Genel olarak Türkiye'nin ekonomisini nasıl görüyorsunuz şu an?
Türkiye'nin ekonomisini 2002'den 2015'e kadar yapılan hatalardan dolayı şu an çok iyi görmüyorum. Çünkü IMF Ölüm Yardımları diye bir kitap var. Bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Oktay Sinanoğlu çevirmişti. Okumanızı. Bir de Henry Kissinger'ın Çin kitabını okuyun. Biraz kalın sayfa. Çin'in nasıl ekonomik yönden buralara geldiğini, para biriminin değerini düşük tutarak nasıl 1,5 milyarlık nüfusa istihdam sağladığını, üretim gücü haline geldiğini, Amerika'daki şirketlerin nasıl Çin'e geldiğini daha detaylı bir şekilde şey yaparsınız ki.
IMF'yi 25-30 senemi ekonomi içerisinde geçiren birisi olarak söylüyorum. IMF öcü bir şey değildir. IMF'ye Türkiye'de üyedir. IMF ne yapar? Her ülkelerden, üyesi olduğu ülkelerden para toplar. Bir köy sandığı gibi düşünün, yardım sandığı gibi düşünün. Ondan sonra da ihtiyacı olan ülkelere piyasalardan çok daha düşük faizli borç verir. Çok düşük faizli borç verdiği için de gelir uzmanları der ki bak böyle yap, şöyle yap, böyle yap, ben de seni kontrol edeceğim der. Türkiye'nin bu IMF'den borç almamasının veya istememesinin sebebi bu kontrolü yaptırmak istememesi.
Ne düşünüyorsunuz?
Çok açık.
Evet. Türkiye peki 25 yıldan beri 2002'ye kadar IMF'lerine geldi, değil mi?
Doğru, doğru, doğru. Hanımefendi doğru söylüyor.
Şimdi mesela
Denetleme.
Bak oradan bir cevap geldi. İlginç bir cevap.
Denetleme.
Kontrol etmesi daha mı iyiydi yani? IMF'den borç alıp bizi kontrol mü etmesi daha iyiydi?
Şöyle, bunun da nedeni ben şimdi sen dışarıdan %10 borç alıyorsan, %10'la faizle borç alıyorsan, ben de sana diyorsam ki ben sana %2 ile vereceğim.
Kontrol mü edilelim yani o IMF tarafından?
Ama sen o parayı düzgün kullanıyor musun, düzgün kullanmıyor musun?
Ama senin nereye harcayacağına da karışıyor ama.
Tabii ki karışacak. Ama bunu Almanya'ya da karışıyor, emin olun.
Tamam işte.
Almanya IMF'den
Almanya pandemi zamanında aldı.
Ha hayır, o zaman dış ha.
Onun sorunu, Almanya'nın sorunu. O Almanya'nın sorunu.
Yani siz o
Ben sormak istiyorum.
Ama biz almasak da olur.
zaman üye olmayın.
Ama şimdi şöyle bir şey, biz IMF'den yana değiliz de şimdi bir ihale verildiği zaman diyelim ki IMF bir şey ihaleyi veriyorsun.
Oradan almayalım.
Bir yol ihalesi veriyorsun 30 milyar dolara örnek yani şimdi 30 milyar dolar değil de 3 milyar dolara bir yol ihalesi veriyor. IMF aynı şeyi denetlediği zaman bu yol 2 milyar dolara düşüyor.
Abi IMF baş ama arkadan kimler var?
Yani IMF'den borç alıp da kalkınan ülke var mı Allah aşkına ya?
Ha?
Yok. Biz IMF'den sonra bu hale gel biraz düzel şey olduk yani.
Bugün birine bir para verdiniz. Sana para veriyorum ama bu parayı neye harcayacaksın?
Tamam doğrudur ama
Ne yapacaksın? Bunu bana söyle.
nereye harcayacağını ben niye ki o ona göre yatırım yapacak. Nereye harcarsa harcasın. Yeter ki benim dönüşü, geri dönüşü bana olsun yani.
O zaman seni zorlamıyor.
Nereye harcarsa harcasın, nereye yatırım yaparsa yapsın.
Ama seni zorlamıyor.
Ben onun harcamasına niye karışayım ki? Borç verdiysem o bana ödeyecek. Nasıl öderse ödesin.
Beni dayatmadı mı Kemal Derviş'le?
IMF senin ne yapacağına karışıyor.
Standby anlaşmaları kim dayattı?
Nereye yatırım yapacağına karışıyor.
Onunla söylesene.
Şu anda da ne yapılıyor?
Ha?
Şu anda da ne dedi geçen 2 hafta önce Mehmet Şimşek ne dedi?
Hayır şimdi
Her şeyi satacağım dedi. HES'leri, değil mi?
bakın ben stratejik kuruluşların özelleştirmesine karşıyım.
Hatırlıyor musunuz?
Özelleştirme Türkiye'de Amerikancı darbeden sonra oldu. Tarımdan da az önce bahsediyorsun. 1984'te tarım müdürlüklerini kapadın. Serbest piyasa ekonomisine 82'de geçsin. Serbest piyasa ekonomisinde Mehmet Şimşek'in, Ali Babacan'ın kavunduğu ne? Serbest piyasa ekonomisi. Niye? Büyük şirketler piyasayı kontrol etsin. Devlet kontrolcü rolü olmasın piyasadan. Ama Çin büyümesi, karma ekonomi ne oldu? Piyasa serbest piyasaya ne olmadı yalnız. Niye?
Çin'in büyümesi
Arka taraftan bir şirketlerini fonladı.
Büyümesi farklı oldu.
Mehmet Şimşek enflasyonun tek hanelere ineceğini, 2026'yı bulacağını söyledi. Ne düşünüyorsunuz? Enflasyon 2026'da tek hanelere iner mi?
Hayır, inmez, inmez.
Beyefendi de inebilir demişti, hatırladım.
Hayır. Bakın ülkeler şu an sen enerji nedeniyle 60 milyar 70 milyar dolar para veriyorsun. Sen güneş enerji sistemi üreten fabrika tesislerine destek vereceksin, KOBİ'lerine. Bunlar enerji ithalatını kısabilmek için üretimini artıracak. İlk başta yurt dışına ithalatı keseceksin. Sonra bunlar ürettiklerini yurt dışına satarak döviz getirmesini sağlayacaksın. Ama sen şirketlerini desteklemezsen, Çin böyle yaparak bugün dış ticaret fazlası veriyor. World Clock Tab, dünya borç saatinden Amerika'nın borcu da gözüküyor. Her dakika giren dolarlar, çıkan dolarlar da gözüküyor. Sen 2002'den 2015'e kadar düşük kur yüksek faiz politikasını uygulamasaydın Türkiye bugün daha farklı bir konumda olur. Ama sen dışarıdan düşük kur yüksek faiz ödedin. 13 sene 14 sene dolar kurunu aynı seviyede tuttun. İthalatını arttırdı, ihracatını patlattı. Çünkü
Onun nedeni o değildi ama. Onun nedeni Amerika'nın bastığı ve bütün dünyaya, bir müsaade edin.
Amerika tamam tabii.
Bütün dünyaya bastığı ve yolladığı paralar yüzündendi. O yüzden bilançosu çok fazla arttı. Şimdi o yüzden geri çekiyor paraları ve şu paraları geri çekiyor.
2009'da basmaya başladı.
Hayır efendim.
2002'den 2009'a kadar ne yaptın? 7 sene boyunca da atmadı asgari ücretin dolar kuru bazında.
Tamam da. Yani parayı bastı, neredeyse bedava bütün dünyaya yolladı. Bunun nedeni de Amerika'nın bütün dünyadaki ticareti aksatmamaktı. Aksatmama nedeni de kendisi yine kimsenin kara kaşına kara gözüne değil.
Özelleştirmeden de şirketleri satın almaktı. Kendi emri altına sokmaktı.
Şu anda Türkiye'de bir şirket olsaydı Türkiye teknik olarak iflastık. Şu an iflastız. Yani ülkeler batmadığı için öyle iflas durumu olmuyor. Ama resmen iflas durumundayız. Hiçbir zaman bu böyle olmamıştı. Ben Türkiye diploma tezim Avrupa Birliği Türkiye ilişkileriydi. Bütün hepsini kitap yazdım. Şu anda eksi 55 milyar dolar.
Peki 2009'da bir bakar mısın?
Merkez Bankası'nın durumu.
Dış ticaret açığın ne kadar? Dolar kuru 2 lirayken 2011'de 2012'de bir baksana.
Şu an bakmayayım, şarjım biraz az da onun için bir de şey yapmam lazım.
Bir bak. Ortalama 100 milyar dolar dış ticaret açığı veriyordun. Bakın dolar gereğinden düşük. Tam olabilirsin.
Ekonomistim diyorum. Yani eğer buna
Ben de sana Mafya İlmez'in, Henry Kissinger'ın daha başka
tabii ki
Tamam, ben toparlayacağım.
sana.
yani
Size şunu sordum.
Hangi kitabını okuduysan da
buyurun.
2026'da enflasyon tek hanelere
söyleyebilirsin bana.
Hayır, düşmeyecek.
iner mi dedim. Düşmeyecek dediniz. Peki Mehmet Şimşek neye dayanaraktan böyle bir cümle kullandı?
O bir siyasetçi. Yani şöyle mi demesini bekliyorsunuz? Şimdiden daha kötü olacak demesini mi bekliyorsunuz? Hayır. Daha iyi olacak diyecek. Siyasetçi umut satar. Yani öyle. Şu an 2024'e giriyoruz zaten. Mümkün değil. Mümkün değil. Zaten orta vadeli programları da bunu söylemiyor. Tek haneliğe falan inmek diye bir şey şöyle bir şey olur. Ülkede birdenbire petrol çıkar. Zengin olur. O zaman başka bir mesele. O zaman düşer ama başka türlü düşmez. Bir şey daha sormuştum.
Sizce vatandaşın 2 yıl dayanmaya gücü var mı? Oldu da 2026'da tek hanelere indi. Bu 2 yıllık süreçte vatandaşın bu ekonomik şartlara dayanma gücü var mı?
Bence yok ama Türkiye'deki insanlarımız bizim çok şey.
Şimdi vatandaş derken herkes aynı kadar.
Yani vatandaşlar.
İstanbul, İzmir, Ankara büyük şehirlerde yaşayanların sorunları farklı. İç Anadolu bölgesinde yaşayan insanların sorunları farklı. Şimdi İç Anadolu bölgesinde birçoğunun %90'ı kendi evi var. Kendi evi olduğu için ister istemez ne yapıyor? Kendi maaşında, emekli maaşında bile zor zanaat geçiniyor. Çünkü kira vermediği için. Ama İstanbul'da yaşam standartları her geçen gün şehirlerde ağır prangalar vuruyor insanların ayaklarına. Ha bu şimdi asgari ücreti 10 15 bin lira 20 bin lira yaptığın zaman sigorta primini de 10 bin lira yaparsan ne olur? İş yerlerinin tıkır tıkır domino taşı gibi iflas etmesine ne olur? Sen devlet olarak geçmişte katma değerli üretime destek vereceksin 80'lerde 90'larda markalarını oluşturacaktın. O markaları başka ülkelere ihraç edecektin. Bunların ikinci el yazılım donanımından paralar kazanacaktın. Dış ticaret fazlası verecektin ve halkını daha refah şartlarda yaşayacaktın. Ama sen nükleer santral kurmamışsın. Fransa'dan, şimdi Avrupa'dan örnek veriyorsun. Fransa nükleer santralleri kurdu. Kaç sene önce kurdu? Elektrik enerjisinin %75'ini oradan karşılarken sen niye karşılayamıyorsun?
Epeydir. Epey.
Olmadığı için karşılayamıyorsun. Ne oluyor? Turizmden kazandığın 40 milyar doların daha fazlasını enerji nedeniyle yurt dışına aktarıyorsun.
Biz neyi doğru yaptık ki? Ben size bir şey söyleyeyim.
Ha, şimdi bakın ben şimdi
Şu anda 2002'den bu zamana AKP'nin yaptığı ekonomi politikalarını inceliyorum. Ben doğru bir şey bulamıyorum.
evet, ben de 2002'den 2015'e kadar yaptığı yanlış olduğunu söylüyorum zaten.
Kusura bakmayın. Hiç doğru bir şey yaptığı, her şey yanlış.
Sen 2002'den 2015'e kadar dolar kurunun 2 lirada tutmasını doğru söylüyorsun.
Ama o tutmak zorundaydılar.
Ekonomist olarak gülüyorum. Tabii.
Yani başka imkanları yok çünkü ülkeye para giriyordu.
Abla sen 5000 lira ikramiye aldın. Almadın mı o parayı?
Yok, almadım.
Bankada duruyor mu?
Yok, çalıştığım için almadım. Alamadık. Biz çalıştığımız, bizim ihtiyacımız olmasa biz gelip çalışır mıyız?
Çalışanın da parası var diyor. Çalışanın hem 7500 lira maaşı hem de artı emekli maaşı varsa
Ama o zaten çift dikişler orada vardır. Hepsinde çift dikiş vardır. Hangisinde yoktur ki bu? AKP'nin içinde çalışanlar çift dikiş hangisi yoktur? Bankamatiği hangisi yoktur? Makarnacısı hangisi yoktursa bir parmağını kaldırsınlar.
5000 lirayı almış olsaydın ne yapmayı düşünüyordun?
Ne yapacaktım ki? Kışlık ihtiyacımı görecektim. O da benim hakkımdı. Ama onu da helal etmiyorum vermeyenlere de. O benim hakkımdır. Benim alnımın teridir. Benim kazancımdır. Yani bana bağış yapmamış ki. Bağış değildir. Kimse cebinde bana onu ödemiyor.
Teşekkür ederim. Ben sandım ki sen 5000 lirayı gurur yaparak almadın sandım.
Ben de teşekkür ederim. Hayır, hayır, hayır. Vermediler. Ben çalıştığım için vermediler.
Keyif aldım konuşmanızdan. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Bu arkadaş eğitim aldıysa, ben eğitim aldıysam, siz biraz cerrah olduysanız, nasıl mal varlığınız kenarda köşede paranız varsa, pandemi zamanında iş yerinizi kapatsanız bile kenarda çok büyük paranız olduğu için ama dert tasa duymazsınız.
Ama işte Türkiye'de insanlar yatırım yapamıyor.
Ama İnsanlar belli bir eğitimi yoksa bu sefer ne olacak? Askeri şartlarda yaşayacak. Bu sefer de ne olacak ister istemez? Zor çekecek. Şimdi Almanya'da arkadaş bahsederken Almanya 100 yıl önce bu markaları kurduğu için, ikinci el yazılımdan büyük paralar kazandığı için halkını refah yaşatıyor. Sen de böyle markalar kuramadığın için, nükleer santraller üretemediğin için, silah sanayide Amerikan tilak tekeli olduğu için, kazandığın paraların ikinci el parçasına milyarlarca dolar verdiğin için dış ticaret fazlası vermiyorsun. Halkını refahta yaşatamıyorsun. Bu kadar.